Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda size yeni ismiyle Hayal'i göstereceğim. Çavuşun annesi. Dün akşam geç saatlerde geldi buraya. Yanında da iki tane yavrusu var. Şimdi gidelim hem size onu göstereyim. Birazcık bakımsız. Bakımsız dediğim yemekten dolayı değil, tüyleri yani. Ama halledeceğiz hepsini sıra sıra. Lan oğlum gel lan buraya. Abi benim de şu doğu şivesi takıldı ağzıma. <laughs> Ula oğlum. Gel. Dostum şimdi Hayal'i Bismillah deyip kapımızı açıyoruz. Hayal. Gel oğlum. Gel. Dostum Hayal'i dışarı çıkartacağım şimdi. Bir dakika zincir alıp geleyim ama şurada yavrularını göstereyim size. Anam gelin buraya bıdıklar. <laughs> Şu eğil. Dostum bakın iki tane de bıdığı var. Bunlar da çavuşun alt kardeşleri. İkisi de erkek. Babaları farklı. Biliyorsunuz çavuşun babası öldü. Ama bunların babası da güzel bir kangal. İki tane tosun gibi erkek. Daha bunlar sütten kesilmediler. Şimdi gel. Bunu bir dışarı çıkartayım şöyle. Gel. Dostlarım, ben yıllardır bu köpeği almak istiyordum. Ee, Seçkin'le görüştük. Aldık. Bu sürüden geldi. Yani yaklaşık altı yaşında şu an. Belki yedi de olabilir ama ben şöyle baktığımda Seçkin altı diyor ama bana yedi gibi falan geliyor. Güzel bir köpek. Patileri falan şey böyle kalın bir köpek. Ona dikkat ettim. Pati kısmı ama atletik güzel bir dişi dostlarım. En önemlisi de şey, çavuşun annesi. Ben çavuşu kendim çok beğendiğim bir köpeğim. Zaten birçoğunuz da biliyor, seviyor. Sevmeyenler de olabilir. Kangal değil diyenler de olabilir. Annesi bu dostlarım çavuşun. Köpek de dur dur. Dur kral. Köpek de gram şu köpeğe kangal değil diyen gerçekten kangalın K'sinden anlamaz dostlarım. Göz rengine kadar yaklaştıralım bir bak göz rengine.
Bakın göz rengine falan bakın, kafa tipine bakın. Vücut, arka basalları çok güzel. Dişi annesi yani çavuşun çavuştan daha şey. Mesela fizik olarak daha doğru, kafa yapısı daha düzgün. Zaten çavuş yavruların içinde en böyle şey olan, ufak tefek hataları var çavuşun. Ama kardeşler içinde oydu hatalı olan. Dostlar bunun bak bunun bu bir de tımarlanması lazım bu köpek. Bunu tımarlayacağız. İç dış parazitleri yapılacak. Gel. Daha çavuş falan kimse bunu görmedi dostlarım. Pet taksi geldi. Direkt bunu biz buraya aldık. Daha sonra tanışma şeyleri de gelecek. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Ee, şimdi kadromuzda bir değişiklikler olacak. Çığlığı bugün Şenol, ben bunu getirdim. Altına yorum yazmış. Kadro fazlalaştı. Ee, olmazsa çığlığı alalım diye. Ben de dursun falan dedim ama istediler. Çığlığı onlara geri vereceğim. Ee, bir bakacağız dostlarım. Eğer istediklerine göre bir bildikleri var. Herhalde Kadir abi başka bir erkekle eşleştirmek istiyor. Ben biraz üzüldüm gitmesine ama yapacak bir şey yok. Elimizde köpeğimiz var. Yavrularından var. Bu arada bu yavrular da dostlarım benim değil. Bu yavrular yani Seçkin gönderdi. Eğer isteyen olursa sahiplendireceğiz. İki tane yavrusu var. Fiyattan da buradan belirteyim dostlarım. dört bin T L tanesi. Eğer isteyen olursa bana Instagram'dan ulaşabilir. Acil alt çizgi Eren. Şimdi şaka gibi ya. Dün geldi bu dostlar. Baktım şöyle bir. Hani insan inanamıyor. Lan beslediğim köpeğin annesini de hani nasip oldu. Şöyle bir yaklaştır, göz rengini bir göstersene. Bak muhteşem bir göz rengi, güneşten belli oluyor mu? Dostlarım hata yok ya köpekte. Şimdi bu kardeş sürüde dostlarım. Uuu, çok pire var yalnız bunda. Ay. Acayip bir pire var. Ağır şartlarda çalıştı dostlarım bu köpek. Mesela şöyle değil de ha. Sürüde büyük sürülere baktı. altı yıl bir bedel ödedi bu köpek. Kötü şartlarda, yani yazı var, bunun kışı var. Büyük sürüden geldi. Orada görevini yaptı layıkıyla. Ben de Şenol'la şey Seçkin'le konuştum, anlaştım.
Aldık dostlar. Bu da bize hayırlı olsun. Ben acayip beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğenmezseniz de sorun yok dostlar. Ben biliyorum köpeği. Ben bunlar çünkü yıllardır takip ediyorum. Bildiğim köpekler. Muhteşem bir köpek. Görevini layıkıyla yerine getirmiş. Domuzla, kurtla, bu tarz hayvanlarla savaşmış. Soyu sopu belli. Şimdi bunu bir bağlayayım. Gel.
Gel babam.
Gel, gel, gel. Yalnız köpekte bir ufak böyle tedirginlik var, güvensizlik var. Gel.
Gel babam.
Gel. Ben bunu bir havuza sokacağım abi. Bu köpek bir rahatlasın.
Evet, evet.
Gel. Şimdi çavuş gibi de görür delirir abi. Gerçi terste kalıyorlar. Gel. Gel. Gel baba. Gel. İlk günü ya böyle tedirgin. Bir de yoldan geldi. Uzun bir yoldan geldi. Gel. Aslan gel. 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 Heh. Gel gel gel. Seni güzelce bir tımarlayacağız, tamam mı kral? İşte dostlar benim bu videoda bir şey dedirteceğim. Sade mama vermek, köpeğe yemek vermek değil. Buna sevgi de verilecek. Bakım da gerekiyor. Bizim hangi köpeğimizin tüyleri böyle? Köpek büyük ihtimal hayatında hiç böyle sabunla yıkanmamış. Ha bu köpeğe e, aldığım kişileri ben suçlamıyorum. Bu köpek sürüde geldi. Zor şartlarda hayatını geçirdi. Yalla ekmekle büyüdü. Yani köpek hep sürüdeydi dostlarım. Ya aslında ben de suya girsem bunu bir sağlam. Gel kral gel. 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 Dur dur dur. Dur ha şurada dur gel. İnanılmaz da bir koku var köpekte.
Yalnız bunun üstünde çok pire var ya. Dur kral dur. Gel. Ay nasıl bakıyor ya. Gel. Gel şu derin kısma gel gel. Gel ya. Allah. Gel. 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 Heh, şurada dur kral dur dur. Heh. Burada suda niye tutuyorum, hem rahatlasın hem psikolojisi. Şimdi köpek acayip tedirgin. Yabancı bir yerde yavrularıyla gelmiş. Yani psikolojisi tabii ki şey değil ama şöyle bir üç dört güne toparlayacak kendini. Biraz suda şöyle dursun. Kendi çıkmak istediğinde çıkar. Buna acil iç dış parazit yapılması lazım. Yavruların aşıları yok. Yavrular evlerine aşılı gidecek. Ee, isteyen olursa yavrularını vereceğiz. İlla zaten alan olur çıkar. Ama e, şunu bilin, aşıları, iç dış parazitleri yapılmış verilecek. Yol ücreti de size ait olur. Daha erken gerçi, şöyle biraz daha zaman geçsin. Yavruların babasının resmini de paylaşabilirim. Yavruların babası da Seçkingil'de, babası da Kangal. Yani isteyen olursa resimlerini paylaşırım. Çünkü bu köpeklerin eşleşme olayları e, sürülerin başında kurtçul köpeklerle, yani kurtçulluk olanı sürüyü iyi koruyabilen bir erkekle eşleştirmiş Seçkingil. Boş bir köpek değil, ben babasını gördüm, gayet güzel.
Köpeğin kışlık postunu atamamış. Ona dikkat edin. Alt şuradan atmış ama üst kısımlardan atamamış. O yüzden sağlam bir tımarlanması gerekiyor. Gel. Gel. Baktığında ama gerçekten fizik yapısı çavuşu andırıyor. Kuyruk yapısı andırıyor. Sade şey olarak, tip olarak, bir kangal olarak çavuştan daha düzgün. Mesela alnı, göz rengi. Çok güzel. Ben acayip beğendim. Geldiğine de çok mutluyum. Tabii ki bunu bakımını, bakımını düzenli yapacağız. Daha da güzel olacak. Buraya bir adapte olması lazım. Burada da videomu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.